Merhabalar, Bilimevi Bahçeşehir'den Barış Çırak ben. Bugün sizle Bilimevi'nin Quality English akreditasyonunu konuşacağız. Quality English sadece İngilizce eğitim veren ve İngilizce konuşulan ülkelerdeki bağımsız okulların bir araya gelip oluşturduğu bir kurum. Buradaki önemli olan nokta hem müşteri hizmetleri standartları hem de eğitim kalitesi açısından belli kalite standartlarına sahip olan okullar Quality English'e üye olabiliyorlar. Aynı zamanda bu Quality English üyesi olan okullara öğrenci gönderebilecek olan acenteleri de e, filtrelemek için kullanılan bir Quality Agent e, şeması bulunmakta. Quality Agent olabilmek için e, bu derneğe üye olan en az üç okulla belli bir süredir çalışmanız gerekiyor ve bu okullardan referans toplamanız gerekiyor. E, şu anda Türkiye'de bulunan yirmi dokuz tane acente sadece Quality English acentesi durumunda ve Bilimevi de bunlardan bir tanesi tabii ki doğal olarak. Dolayısıyla İngilizce konuşulan ülkelerde, yani Amerika'da, İngiltere'de, İrlanda'da, Kanada'da vesaire dil eğitimi almak istiyorsanız özellikle Quality Agent'lardan birini tercih etmeniz e, önem taşıyor öğrenci olarak. E, Bilimevi olarak biz de bu konuda size hizmet vermekten e, iki bin üçten beri mutluluk duyuyoruz. O yüzden böyle bir e, arzunuz varsa lütfen bizimle iletişime geçin. E, size en doğru bilgiyi sağlayalım. E, bakalım Quality English yetkilileri bu e, partner acentelik ve Quality English okulları hakkında, aynı zamanda bizim hakkımızda neler düşünüyor?
Hello, my name is Jonathan Swindell and I'm the Chief Executive of Quality English Limited. Quality English, or Q E, is an association for independent English language schools around the world. We only work with the best independent schools and we select them for their excellence in teaching and support, and the Quality English logo is a sign for you that you can trust that school if you select to study there. We also work with quality agents, and they carry the Quality Agent logo, which is affiliated to Quality English. For example, Bilimevi Study Abroad Consultancy in Istanbul carry this logo, and we trust them for their excellent service that they provide to students around the world. So look out for the Quality English logo and look out for the Quality Agent logo, as you know you can trust those schools and those agents in your country. We look forward to welcoming you to a Quality English school very soon. Bye-bye.